Duygular bastırıldıkça insan içten içe tükenir. Yaşamın kriz anlarında kılavuzsuz kişiler katı bir öz eleştiriyle kendilerine yüklenir. "Bunu da yapamadın" diyen iç ses, tıpkı bir çocuğun düştüğünde yerden kalkmasına izin verilmeyen bir ebeveyn gibi davranır. Bir insanın duygularıyla ilişkisi ne kadar kopuksa, yaşamla bağı da o kadar zayıflar. Çünkü ruhun derin kulaklarında işitilmeyen, değersiz görülen, yok sayılan duygular, bir gün en beklenmedik anda baş ağrısı, karın ağrısı, huzursuzluk olarak geri döner. Duygular bastırıldıkça insan içten içe tükenir. Duyguları görmek ve onlarla temas kurmak, kendinle kurulan en temel bağı oluşturur. Bu bağ olmadığında insan kendine yabancılaşır. Yaşadığı huzursuzluğa anlam veremez. Neden mutsuz olduğunu bilemez. İçsel bağ yeniden kurulduğunda kendi köklerini keşfeder, kim olduğunu ve kim olmak istediğini daha net görebilir.